Sayın Genel Başkanım. İşte Denizli, işte lider Meral Akşener. İşte Denizli, işte liderimiz Meral Akşener.
Lütfen buyurun. Evet. Bizim bu yolculuğumuzun gerekçesi o. Yahu ben niye 2018'de el sıkışayım? Niye kendi başımıza gitmeyelim? 2019'da niçin bir başka partiye gel beraber bir berber dükkanı kuralım diyeyim de çırak çıkalım? Çünkü İstanbul ve Ankara'nın alınması 2023'te bu ucube sistemin değiştirilmesine yönelik bir önemli umuttu. Ama sonuçta olmadı. Geldiğimiz noktada hani var ya, tırnağın varsa kaşın. Dolayısıyla biz şimdi kendimiz İYİ Parti olarak önce yerel seçimlerde, daha sonra da 2028'de bu seçimlerde bu ucube sistemi değiştirmek kaydıyla yol yürüyeceğimizi ilan ediyoruz. Allah'ın izniyle, sizlerin teveccühüyle de gerçekten seçimi alacağımıza inanıyorum. Ondan sonra da hiç beklemeden çok hızlı bir şekilde parlamenter demokrasiye elbette geçiş sağlanacak. Hukukun, adaletin, demokrasinin, ekonominin oluşması için de bir adam sisteminden, tek adamın iki dudağı arasında sıkıştırılmış bu siyasetten, bu karar merciinden Türkiye'yi çıkarmamız lazım. Burada kimse düşmanımız değil bizim. Yani bu sistemin başına ön sırada oturan, şurada oturan bütün arkadaşlarım hangisini koysak gerçekten namuslarına, şereflerine, dürüstlüklerine ben kefilim. Ama bir sene sonra hepsi kafayı yer. Öyle bir şey ki, öyle bir şey ki her şeyi tek bir kişinin kararına bıraktığınızda oradan karar çıkmaz. Orada çok daha fazla yanlış olur. Dediğim gibi meselemiz Sayın Erdoğan'ın gitmesi, yerine bir başkasının gelmesi değil. %100 katılıyorum, bu ucube sistemin değişmesidir.
Denizlili hemşerilerim beni çok iyi biliyor. Biz de Denizli'mizin bütün sorunlarını çok iyi biliyoruz. Yaparsa Yasin yapar dedirtecek kadar çalışkanız, kararlıyız ve inançlıyız. Bu inanmışlığın verdiği sorumlulukla milletimizden yetki istiyoruz.
Güvenli ve huzurlu bir Denizli için, ulaşım sorununu çözmek için, yapı sorununu ortadan kaldırmak için, deprem, sel, iklim krizi gibi krizlere karşı planlamalar yapmak için, tarım ve hayvancılığı ortada kalkındırmak için, turizm potansiyelini artırmak için, sanayimizi güçlendirmek için hep birlikte sivil toplum örgütlerimizle, üniversitelerimizle, meclis üyelerimizle, kent konseylerimizle, muhtarlarımızla, kısacası bütün hemşehrilerimizle birlikte Denizli'yi yönetmeye talibiz. Denizli'miz 20 senedir ihmal edildi. Var olan sorunlar yok sayılıp göz ardı edildi. Son yıllarda nüfus ve ekonomi olarak büyüyen şehir vizyonsuz belediyecilik yönünden hak ettiği yere gelemedi.
Beyağaç Belediye Başkan adayımız Sevhan Demirel'i sahneye davet ediyorum. Baklan Belediye Başkan adayımız Celal Tuyli'yi sahneye davet ediyorum. İşte Denizli'nin en iyi kadrosu burada. İşte Türkiye'nin lideri burada. İşte 1 Nisan'ın en iyi belediye başkanları burada. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorlar. İşte Denizli, işte Denizli belediye başkanlarımız, işte liderimiz Meral Akşener. Hep birlikte sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorlar.